Merhaba gençler. Şimdi sizlerle çarşamba günü olduğumuz online denemenin çözümünü yapacağız. Başlayalım birinci sorudan. Cumhuriyet Ortaokulu'nda 50 öğretmen görev almaktadır diyor. Okul idaresi branşların isimlerinin yerine her branşa bir kod belirlemiştir. Matematik 1, Fen 2 diye gidiyor. Böyle branşlara kodlar belirlemişler. Ve 8A sınıfının perşembe günü ilk 2 saati beden eğitimiymiş. Bu 7 saatlik dersin kodlarına göre ayarlandığı zaman her seferinde ikişerli aralarında asal oluyormuş arkadaşlar. O zaman biz de bakalım. Şimdi bu hangisi olabilir diye sormuş. Baktım ilk önce. Hepsinin ilk 2 saati beden eğitimi. Evet doğru. Beden eğitimin kodu ne peki? 12. Hepsinin 12. O zaman demek ki benim buraya alacağım şeyler 12 ile aralarında asal olması lazım. İkişerli demek bu. Her türlü aldığınız zaman hangi ikisini alırsanız alın aralarında asal olmak durumunda. Şimdi şuradan başlayalım. Teknoloji tasarım. Nerede? 11'de. Tamam, 11 ile 12 aralarında asal. Bilim diyor. Bilim 7. Tamam. Yazarlık 4. Şimdi ben bu 4'ü yazdığım an diğerlerine bakmayacağım. Çünkü sen 4 ile 12'yi aldığın zaman ikisi de ikişerli aralarında asal olur mu? Olmaz. O yüzden eledim. Şimdi şuradan devam edelim. Bilim neydi? 7 idi kodu. Görsel sanatlar 6. Bunu yazdığım an devam etmem çünkü 6 ile 12 aralarında asal değil. Bunu da eledik. Din bilgisi 5. Bilim 7. Teknoloji tasarım 11. Bunda zaten hepsi aralarında asal. 3 tanesi asal olduğu için otomatikman ikişerli aldığınız zaman hepsi aralarında asal olmak zorunda. Cevabımız Ceyhan geliyor. Diğerine de bakalım. Matematik 1, Türkçe dediğim şey 3. Yazdığım an olmayacağını anlarsınız. Çünkü 3 ile 12 aralarında asal değildir arkadaşlar. O yüzden Denizli de elenmiş oluyor. Birinci soruyu böyle yaptık. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan geldi. Şimdi ikinci sorudan başlayalım. İkinci soruda iki tane küp var. Küpler belli bir özellikle üstüne sayılar yazılmış. Bu iki küp üst üste konduktan sonra üzerinde görünen sayıların toplamını istemiş bizden. Şimdi birinci küpün özelliği şu. 12'nin pozitif bölenlerini yazmış bunun üstüne. 12'nin pozitif bölenleri 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 değil mi arkadaşlar? 6 tane geliyor. 6 yüzüne doldurmuş. Öbürüne de 45'in pozitif bölenlerini yazmış. 1 çarpı 45, 2 yok. 3 çarpı 15, 3 çarpı 15 ve 5 çarpı 9 değil mi arkadaşlar? Bunun pozitif bölenlerini de yazdım. Şimdi bunları öyle bir yerleştiriyorum ki bize diyor ki karşılıklı çarptıkları zaman 12 ile 15'e eşit oluyor. 12 ile 45'e eşit oluyormuş. Demek ki ben 1'i yazdıysam karşısına 12 yazmak zorundayım. 2'yi yazdıysam karşısına 6 yazmak zorundayım. Şöyle görün mesela şu 1'in alt tarafında demek ki 12 var. 4'ün karşısında demek ki 3 var. 2'nin karşısında 6 var. Şimdi bu küpleri öyle bir üst üste koymuş ki Bize diyor ki görünen yüzeydeki sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi ben görünen yüzeydeki sayıların toplamını en az yapmaya çalışmıyor muyum? O zaman demek ki görünmeyen yüzlere büyük değerler vermem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Görünmeyen yüz dediğimiz şey ne bizim burada? Şu ikisinin birleştiği şu ortadaki ara kesit dediğimiz şey. Şurada ikisi çakışıyorlar değil mi bunlar? O zaman ben bu araya büyük sayıları yerleştiririm ki onlar görünmesin. Çünkü ben bunların toplamını en az yapmaya çalışıyorum değil mi? Peki kaç koyarım? Şuraya 1 koyarsam, şunu şu yukarı koyduğumuzu düşünürsek. Bunun tam karşısına 12'yi yerleştirmez miyim? Değil mi? Peki şu en alta da 1 koyarsam bunun tam karşısına 45'i yerleştirmez miyim? Yani görünmeyen kısımları, şu üst üste gelen kısımlarını 1, 12 ile 45'i yazdım. Neden? Çünkü büyükleri oraya kapatayım ki geri kalanların toplamı küçük olsun diye. 12 ile 45 oraya yazarsam, peki görünen kısımlardakilerin toplamını istediyse demek ki ben bu çarpanlardan ikisini elediğim zaman geri kalanların hepsi görünmeyecek mi şu altta dahil olmak üzere? Toplayalım. 6, 4, 10, 15, bir daha 16, 15 daha 31, 40, 48, 49'u elde etmiş oldum. Bakıyorum şıklara, demek ki cevabımız Bursa'ymış. Ben ilk başta mesela soruyu çözerken acaba bir de mi görünmüyor, onu da mı almamam gerekiyor diye düşündüm. 48 olsaydı zaten öyle bir şey olmazdı değil mi arkadaşlar? Şimdi bir diğer sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuzda üçüncü soru. Bir makine var ve makine 250 gram olan cisimleri vakumlayarak içine çeken bir süpürge makinesiymiş. Şimdi diyorum ki ben 250 gramları çekiyor ama cümlede şöyle bir yanlışlık var arkadaşlar. Cümleyi tekrar okuyalım. Sokak temizleme aracı kullanan Ercan Bey'in aracı ağırlığı 250 kilogram olan cisimleri vakumlayarak içine çekip süpürebilmektedir. Şimdi cümle öyle bir cümle ki sadece sanki 250'yi çekebiliyormuş gibi okunuyor, anlaşılıyor. Ama öyle değil aslında. Şu 250'nin altında olanları da çekebilir. Büyüğü çekiyorsa küçüğü muhakkak çeker değil mi? O zaman ben bunların ağırlıklarına bakarsam. Şimdi şu an ben şunu ondalık bir şekilde yazarsam 0,198 gelmez mi? Şunu ondalık biçimde yazarsam 0,249 geldi. Şunu yazarsam 0,089 geldi. Neden? Çünkü eksi birlik kuvvet yok burada. Bunu da yazarsam ne gelir arkadaşlar? 0,321. Şimdi soruda bize ne diyor bakalım. Ercan Bey aracıyla temizlik yaparken yukarıdaki kütleleri kilogram cinsinden çözümlenmiş halleri verilen cisimlerden hangisini süpüremez diyor. Şimdi ben anladığım cümleden şu, demek ki 250'yi yapabiliyorsa 250'nin altını da yapabiliyordur. Demek ki şunu süpürür, şunu da süpürür, bunu da süpürür. Ama 321'i süpürebilir mi? Ha, bu arada bunlar 0,321. Bunlar kilogram cinsinden. Adam bize ne cinsinden sormuş? Kilogram cinsinden sormuş. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Şurası gram ya 250. Bu da zaten bunu kilograma çevirirsek 3 sıfır kaymış olacağımız için aynı mantıkla geliyor. 321 diye düşünebilirsiniz mesela bunu. O zaman bu makine 250 ve altını çekebiliyorsa neyi çekemez? 321 çekemez. Cevabımız Denizli gelir o yüzden.
Bir diğer soruya bakalım. Bir diğer soruda da iyilik yapmak kanımızda var demiş. İnşallah öyledir. Şimdi bir diğer soruda kan bağışı yaparak birçok insanın sağlığına kavuşmasına sebep olabiliriz. Sağlıklı bir insan her 3 ayda bir ünite kan bağışlayabilir. Erdal düzenli olarak 3 ayda bir kan bağışlıyormuş. Keşke şuraya erkek fotoğrafı koysaydı. Kadın fotoğrafı koymuşlar. Erdal 3 ayda bir kan bağışlıyormuş. Ve bir ünitedeki kan 450 miligrammış arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki 10 yılda bağışladığı kan miktarını sormuş. Şimdi diyorum ki 3 ayda bir yapıyorum, yıl cinsinden sormuş. O zaman 10 yılda kaç ay var onu bulmam gerekmiyor mu? 10 çarpı 12'den 120 ay etmedim arkadaşlar. 120 ayım var değil mi? Kalemimi bir değiştirmek istedim. Göremiyorsunuz. 10 çarpı 12'den ben 120 ay boyunca ne kadar kan bağışladığımı bulmak istemiyor muyum? O zaman diyorum ki 120 ayın içinde kaç tane 3 ay var? Yani ben kaç kere kan bağışı yaparım diye düşünüyorum. 40 olmaz mı? Demek ki ben 40 kere kan bağışı yapacağım değil mi? O zaman diyorum ki her seferinde ben 450 yapıyorsam arkadaşlar, 450 veriyorsam her seferinde 40 çarpı 450'den toplamda ne kadar kan bağışı yaptığını bulmaz mıyım? Bunu da çarpalım. 0, 0, 0, 18 mi geliyor? Yani 18.000 kan bağışı yapıyorum. Şıklara baktım. Virgüllü hiçbir şey yok. Pardon, bol sıfırlı hiçbir şey yok. O zaman ben bunu üslü biçimde yapacağım. 18 çarpı 10 üzeri 3 değil mi? Şu da var, şu da var. Ama hangisi? Şu değil mi arkadaşlar? Virgüllü olsaydı bir virgülü kaydığım, sola kaydığım için burayı küçülmek zorunda kalırdım. Bizim bulduğumuzun aynısı Adana geliyor cevabımız. Bir diğer soruya geçelim. Bir diğer soruda da 5. soru. Bize demiş ki görselde deniz seviyesinde bilmem ne yükseklikte olan bir martı dikeyde aynı doğrultuda deniz seviyesinden bilmem ne aşağıda olan bir balığı avlamak istiyor. Martının balığı bulduğu konumu inebilmesi için alması gereken en kısa mesafeyi sormuş. Aslında bize bunların ondalık karşılıklarının toplamını sormuş. Şimdi martı balığa ulaşmak için ilk önce bir deniz seviyesine inecek değil mi arkadaşlar? 2,56 neydi? Bunu ilk önce kesire çevirip sonra virgüllüye çeviriyordu. Kökten çıkabiliyordu. 256 bölü 100'den ne gelir? 1,6 gelmez mi? Peki bu balık da deniz seviyesinden 0,64 kök içinde ne kadar uzaklıktadır? 0,8 uzaklıkta değil midir? O zaman martının gitmesi gereken yol 1,6 gidecek. Bir de 0,8 gidecek. İkisini toplarsam ne olur arkadaşlar? 2,4 yol gitmek durumundadır. Şimdi şu Eyfel Kuleli soruya. Eyfel Kulesi de değilmiş zaten. Normal bir kule. Bu soruya geldik arkadaşlar. Bunu biraz kağıt üzerinden daha iyi anlayabilin diye yazacağım. Şimdi Bize diyor ki yanda gösterilen Eyfel Kulesi'nin yüksekliği 2 üzeri 9 metredir diyor. Ve bu kule belli aralıklarla belli renklere boyanacakmış. Ama boyanma şeyine rengin bittiği yerin yere olan uzaklığını vermiş. Bak bize diyor ki her bir renk boyanın üst çizgisinin zeminden yüksekliği en küçüğünden başlayarak sırasıyla 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerine eşittir diyor. O zaman ben 0'dan başlayıp 2, sonra 2'den 4'e kadar, 4'ten 8'e kadar boyamayacak mıyım ben bu renkleri? O zaman pozitif diyor arkadaşlar. 0 almayın. 2 üzeri 0 yani 1'i almayın, tamam mı? Dikkat edin buna. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Kaça kadar gideceğim? 2 üzeri 9'a kadar. Çünkü bunun yüksekliği öyleyse 2 üzeri 9'a kadar boyamak zorundayım. 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7 ve 2 üzeri 8, 2 üzeri 9 diye gittim. Şimdi değerlerini bulalım. 2 var, 4 var, 8, 16, 32, 64, 128, 256 ve 512. Şimdi ben boyamaya başladığımda arkadaşlar benim bunun hepsini boyamam gerekmiyor mu? O zaman en aşağıdan başlayayım. Şurada sıfırım var değil mi? Toprağa değen kısımdan. 2'ye kadar hangi sırayla boyamışım? Beyaz, mavi, kırmızı sırasıyla. O zaman şurası beyaz, burası mavi, burası kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı diye devam ettim değil mi? Şimdi şıklara bir bakalım. Şu gözümüzün önünde bulunsun. Kule 256. metreden itibaren beyaz renge boyanır diyor. 256'dan itibaren beyaza mı boyadık, kırmızıya mı boyadık? Şüpheli. Bir dursun bu. Kule 32 ile 64 arası kırmızıdır diyor. 32 ile 64 arası kırmızı mıdır? Evet doğru. Bizim yaptığımız gibi bulmuş. Kule mavi ile en fazla 256. metreye kadar boyanır diyor. Evet. En fazla 256.ya kadar boyanır mavi ile. Bu da doğru. Kule her bir renkten 3 kez boyanmıştır. Bakalım. Beyaz, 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 mavi, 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 kırmızı, kırmızı, kırmızı. Evet demek ki 3 kere boyanıyorum. Bu da doğru. Şu yanlış çünkü bizim son aralığımızda ne vardı arkadaşlar? Beyaz yoktu da kırmızı vardı değil mi? O yüzden 6. sorumuzun cevabı da Adana gelecek. Şimdi gelelim şu malum soruya. Şimdi bu sorudan çok fazla geldi. Sıkıntı yaşamışsınız, sorular anca elime geldiği için çözebildim. Yine de biz bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi bize diyor ki cevap anahtarında hata var. Ben bunu bildirdim zaten. Ne diyor? Bilimsel gösterimin açıklamasını yapmış. Biz zaten bunu biliyoruz. Doktora giden Pelin'e doktor ilaç yazıyor. Pelin ilacı günde 3 kez bir ölçek olacak şekilde kullanıyor ve her ölçekte 5 mililitre vardır diyor. Bir haftada ne kadar kullanır diyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben günde 3 ölçek alıyorum değil mi? 3 kez bir ölçek alıyorsam 3 ölçek alıyorum. 3 ölçek aldım. Peki benim bir ölçeğimde 5 mililitre yok mu? 5 mililitre var. O zaman 3 ölçeğimde ne kadar vardır? 15 mililitre. Bu benim bir günde aldığım şey mi? Bir günde aldığım ilaç değil mi? O zaman ben bunu bir haftaya endekslemek istersem 7 ile çarpmaz mıyım? 15 ile 7'yi çarptım. 105 mililitre geldi. Şimdi sorunun hatası şuradan belli. Şöyle yapalım mesela. Ne diyeceğiz? 1000 mililitre 1 litreye denk geliyorsa soruda ne cinsinden sormuş bize? Litre cinsinden sorduğu için hatalı zaten. Ben kaç mililitre arıyorum? 105 mililitre kaç litreye denk gelir? İçler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünün. 1, 2, 3 çarpı x eşittir 105 değil mi? X aradığıma göre yalnız bıraktım. 105 çarpı 105 bölü 1000 oldu. 1000 dediğim şey de benim ne olur arkadaşlar? 105 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur değil mi? Şimdi bu bizim normal litreye çevirdiğimiz durumu. Ama biz bunu virgülle yapmak ya da bilimselle yapmak için ne yapmamız lazım? 1, 2 virgül nereye kaydım? Sola kaydım. Sola kaydığım için buraya artı 2 yapmam gerekiyor değil mi? O zaman olması gereken cevabım benim şu değil mi? Artı 2 yaptığım zaman eksi 1 olması lazım. Adamların bunu cevap anahtarında Ceyhan demişler. Neden? Çünkü sola kaydığı için eksi eklemiş adam. Eksi eklediği için 2 eklersem buna mesela eksi cinsinden eksi 5 gelir. Orada hata yapmışlar. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Siz kendi doğrularınızı kendiniz bilin. Benim için o yeterli zaten. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Bize diyor ki bir masa örtüsü var. Masanın etrafından sarkmış. Bize masa örtüsünün çevresini soruyor arkadaşlar. Şimdi burada Pisagor bağıntısının bilgisini vermiş zaten size değil mi? Şimdi ben masa örtüsünü serdim. Her tarafından üçgen bir şekilde sarktığına göre, bunlar da ikizkenar üçgen olduğuna göre bize ne diyor? Hipotenüs dediğin şey 90'ın karşısında olan şey kenarların kök 2 katı değil miydi? O zaman şurası bizim ne olur? 2 üzeri 6'ya 2 üzeri 6 olmaz mı? Şurası da 2 üzeri 6'ya 2 üzeri 6 olur değil mi? Şimdi bu masa örtüsü kare. Kenarlarından eşit miktarda sarmış. Ben bunu çapraz bir şekilde şu masayı örttüğüm zaman üçgen artması çok doğal değil mesela. Masayı şöyle çizmeye çalışayım. Masaya yaptığım zaman şu sarkan kısımlar diye düşünün. Şimdi şuradan 2 üzeri 6 sarktı. Şuradan da 2 üzeri 6 sarktıysa benim bu masa örtüsünün bir kenarı 2 üzeri 7 olmaz mı? Nereden geldi bu? 2 üzeri 6, 2 üzeri 6 daha ne yapar? 2 üzeri 7 yapar. Peki bizden ne istemiş? Çevresini istemiş. O zaman diyorum ki 2 üzeri 7, 2 üzeri 7, 2 üzeri 7 kaç tane var? 4 tane. 2 üzeri 7, 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 7'den 2 üzeri 9 gelir. O da Ceyhan'dır arkadaşlar. Bir dahaki videoda devam edeceğiz.